Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, günaydın. Saat sıfır dokuz otuz üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na bugün haftanın son endeks gününde Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi çok özel bir durum açıklamasında bulundu arkadaşlar. Kredi sözleşmesi imzalanması hakkında yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Adana'da yapılmakta olan bir milyon altı yüz bin ton kapasiteli F T A, P T A biliyorsunuz üretim tesisiyle ilgili Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile yapılan görüşmeler neticesinde yetmiş beş milyon avro tutarında kredi anlaşması imzalanmıştır diyor. Beklenen bir, bir kredi anlaşmasıydı bu, çünkü Sasa Polyester e, belki de Türkiye tarihini, ihracat tarihini değiştirebilecek, şirketin geleceğini çok farklı noktalara taşıyacak. Bu yeni e, Adana'da yapmış olduğu üretim tesisiyle ilgili yetmiş beş milyon euro tutarında Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan kredi almış, alınabilecek en iyi yerlerden almış arkadaşlar. Hepinize selamlar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.